Hello, ben geldim. Gördüğünüz gibi bir atkımı daha bitirdim. Bu düz. Göstermiştim zaten. Ucuna bucağına hiçbir şey yapmadım. Bu da biraz kıvrılıyor ama diğeri kadar değil. Keyfim yerinde arkadaşlar. Bugün keyfim çok yerinde. Ajandamı doldurdum. Bayağıdır erteliyordum. Onu doldurdum. İşte atkımı bitirdim. Bir de şey ördüm. Hani onu da böyle. Hani bu yüz yıkarken falan böyle buralarına bileklerine takıyorlar ya, oradan çok su akıyor bilirsiniz. O ondan ördüm. Bu ipten çok azıcık bir şey kalmış. Şu kadarcık falan bir şey kalmıştı. Ben de dedim ki ne yapsam ne yapsam bunlarla diye düşünüyordum. Dedim ki ha bundan yapayım, bunlara para vereceğime deli miyim, manyak mıyım? Bakın bunlardan ördüm. <laughs> Böyle ördüklerim şu anda. İşte onun için az çekirdek çitledim. Ay iyi geldi. Çekirdek buldum evde. Onu çıtırdattım birazcık. Ondan sonra sabah işte bir tekrar bir bulaşık falan yıkama. O da bana beni rahatlattı. İyi geldi yani. En çok ajandamı doldurduğum için keyfim yerinde sanırsam. Yattım da dinlendim de. Gayet güzel bir gündü. Gayet keyifli bir gündü yani. Tabii yine geç bir saatte oturdum. Yani bunu <laughs> bir yaptık artık, ne olacak bilmiyorum. Yine 1,5 saat. Bir derdim var ama o da şey, yarın ne yemek yapacağım? Annem geliyor. Yemek yapmam lazım yani, kadınların bir şey yemesi lazım. Teyzemle beraber gelecekler. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Bu konuda kafam karışık. Neyse, durumlar budur şu anda. Sanırım yine soru çözerek başlayacağım ve yine program geliştirmeden video izleyeceğim. Dün böyle çok güzel geçmişti, çok verimli geçmişti. O yüzden bugün yine aynısını yapmayı planlıyorum. Yine Türkçe ile başlayacağım. Tarihten daha var. Öğrenme psikolojisinden, alandan yine kalan testlerim var. Onları bir tane belki coğrafya ekleyebilirim. O güzel olur. Bir de gelişim var değil mi? Onu bilmiyorum. Ondan emin değilim. Sonra yine konu çalışacağım. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Anlatın bakalım. Nasıl ilerliyorsunuz? İlerleyebiliyor musunuz ya da? Matematiği de halledeceğim ya. Belki bugün tarihte çalışabilirim. Konusal olarak yani. Bu şekilde. Bu arada bende hafiften yine bir gerginlik var. Bu bitmeyen konular, yetişecek mi, yetişmeyecek mi, işte tekrarlar falan. Böyle bir stresliyim. Alttan bir stresim var. İnşallah patlamaz. Bunu bir düzene sokabilirim inşallah. İnşallah. Nerede benim Türkçe kitabım? Evet, şimdi yeteri kadar boş yaptıysam başlıyorum derse. Ay burada tırnaklarımdaki sarılıklar dikkatinizi çekerse çok özür dilerim. Dün bakım da yaptım aslında. Ama bir tane kötü bir ojeden dolayı böyle bir şey var. Bayağıdır da geçmiyor. Birazcık hava alsınlar diye bıraktım. Yani inşallah kötü görünmez gözünüze. Geçecek yani, biliyorum da işte.
Evet, başlıyor. Şuradan şeyi de açayım. Ay bugün ne kadar çabuk geçti ya. Niye böyle oldu? Sinirim bozuldu biliyor musunuz? Ben daha hiçbir şey yapmadım ya. Nasıl bu kadar çabuk geçebildi bu zaman? Of Allah'ım. Program geliştirme dinleyeceğim de onu açtım. 1, 2, 3, 4. Bu 4 videoyu izlesem.
Tarihi temel eğitim çalışmalarında belli senin çalışmalarında da.
Çok üzücü ya. Ne alaka? Yo. Nasıl yani? O ne demek? <laughs> Allah'ım çok sinirim bozuldu ya. Çok şey söylemek istiyorum. Çok şey anlatmak, çok şey konuşmak istiyorum sizinle ama. Ay bir şey diyeyim mi? Çok sıkıldım ya. Keyfim falan kaçtı. Sonra da acıktım. Sonra da uykum geldi. Bir ünite daha bitirdim bu arada program geliştirmeden. Şimdi ne yapsam bilmiyorum. Tarihten de 3 videom var gerilemeyi bitirmem için. Gerilemeyi bitirdikten sonra da Osmanlı'nın bir tekrarını yapacağım galiba. Aa, benim alandan yeni şeye geçmem lazım. Ne çalışsam ki? Ne yapayım bence biliyor musunuz? Gelişim psikolojisi tekrar edeceğim ya. Öğrenme psikolojisinde çalışıyorum. Bence ben bunların tekrarlarını alan kitabımdan yapayım. Yani zaten ortak konular bunlar. O yüzden bence mantıklı. Buradan da bir de tekrarını yaparım. Hani burada ekstra olan bir şey varsa onu da almış olurum. Ve komple bitirmiş olurum. Alandan da ilerlemiş olurum. Eninde sonunda çalışacağım çünkü. Bir de galiba alan eğitimi kısmına çalışacağım. Ben gayet iyiydim. Keyfim kaçtı ya. Of. Ama sinir oluyorum böyle olduğu zaman. Bu sadece uykum olmasıyla alakalı değil şu anda yani. Gerçekten sinirim bozuldu <laughs> yani. Ayrıca bu iş böyle de olmayacak. Ben bokunu çıkartıp iyice eskisinden daha da geç çalışmaya başladım. Biraz daha öne çekmem lazım. Yani tam akşam gece çalışabilirim ama atıyorum ki akşam 6-7 gibi falan başlamam lazım. Ki böyle sabahın 6.30'unda burada oturmak zorunda kalmayayım. O kadar da değil yani. No. Yarın pazartesi mi? Bugün yani. <laughs> Evet. Tamam. Galiba uyuyacağım. Bu aralar kendimi biraz düşük görüyorum ama ne yapayım? Evet, ben uyuyorum yani. Benim uyuma vaktim gelmiş. Uzatmaya gerek yok. Biz bu şaşan dengeleri nasıl toplayacağız ya? Hı? Nasıl olacak?
Ben bulacağım bir yolunu ama. Bunda elbet bir yolunu bulacağım. Halledeceğim. Uyuyorum. Yarın umarım daha da erken bir saatte bu masanın başında olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Halledeceğiz. Hadi görüşürüz. <laughs>